Joker iki korkunç bir şekilde sınıfta kaldı ve CinemaScore tarafından resmen tüm zamanların en kötü çizgi roman filmi ilan edildi. CinemaScore'da D puanı alan ilk çizgi roman filmi olan Joker iki, bu platformda şimdiye kadarki en düşük puanı alarak bir ilke imza attı. CinemaScore'u Rotten Tomatoes'un daha gelişmiş bir versiyonu olarak düşünebiliriz. Çünkü puanlar hem eleştirmenler hem de izleyiciler tarafından veriliyor ve görünen o ki ikisi de bu filmden hiç haz etmemiş. Madame Web ve Morbius gibi yapımlar bile daha yüksek puanlara sahipken Joker ikinin kötü olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Filmin açılış hafta sonu hasılatı The Flash ve The Marvels'ın gerisinde kaldı ve Morbius ile neredeyse aynı seviyede kaldı. Şimdi zarar etmemek için dört yüz elli milyon dolarlık bir gişe hasılatına ihtiyacı var. Ancak dünya çapında sadece yüz yirmi bir milyon dolar kazanabildi. İşte sadece para kazanmak için bir devam filmi çekmeye çalıştığınızda olanlar bunlar. Yüzünüze patlayabilir ve iki yüz milyon dolarlık ek bütçeyle filmi müzikale çevirmeniz de pek yardımcı olmuyor. Batman haricinde son yıllarda çıkan D C filmleri pek de iyi karşılanmadı. Gelecek büyük ölçüde o yeni Superman filmine bağlı. Eğer o film de gişede başarısız olursa D C sonsuza kadar sadece Batman filmleri çekmek zorunda kalabilir.